Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Yiğit. Bu bölümde sizlerle birlikte başlıktan gördüğünüz üzere iki bin yirmi üç Sonbahar rekabet ödüllerini inceleyeceğiz arkadaşlar. Ee, beş ya da altı tane hesaba gireceğim tahmini. iki üç tane takipçimin hesabı, bir tane, iki tane de kendimin hesabı. Yok, toplam beş hesaba gireceğim. Yanlış söyledim, kusura bakmayın. Toplamda beş hesaba girip beş hesabı rekabet ödüllerini açacağız arkadaşlar. İlk olarak Fırat'ın hesabındayım. Fırat'ı zaten tanıyanlar vardır arkadaşlar. Tiyaz Fırat'ın hesabındayım. O bana özelden yazdı, dedi ki abi rekabet ödüllerimi girsen al. Güvenip de hesabını verdiği için çok teşekkür ederim. Şimdi isterseniz girelim arkadaşlar. Evet, Fırat ödüllerini toplamamış. Aynen. Şunların S S'lerini alacağız. on dört adet sezon kasası gelmiş. altı adet eldiven kasası. dört adet sezon destesi kasası. Takma at değiştirici, kelebek, avuk ve efsane spreyi. Fırat efsane bitirmiş herhalde. Efsane ödüllerini açacağız arkadaşlar. İlk defa efsane ödülleri açıyorum yani. Şimdi bakalım bir. dört adet sezon destesi kasası şeyi sandığı. Hemen açalım bir. iki adet sonbahar efsane rekabet deste ödülü. Oni desen ve P O V garantili deste gelmiş. Bunları açacağız. Bakalım, inşallah çok destesi yoktur. Aynen. on dört adet sezon kasası gelmiş. yedi adet efsane sonbahar rekabet ödülü. yedi istila kasası, yedi de koleksiyoner kasası. Toplam on dört kasamız var. Şunu da açalım. iki adet sonbahar rekabet el-, eldiven ödülü. İstila eldiven kasası, mavi istila kasası, koleksiyoncu eldiven kasası. İsterseniz şu kasaları açmakla bir işe başlayalım. Bakalım neye çıkacak. Pierre Juliet. Fırat'ın hesabında karakter ne var sınırsız? Zeynep Yılmaz'a çıkabilir bak. Demir Erez'e çıkabilir. Azat Kara'ya çıkabilir. Dememe kalmadı bak, Azat Kara'ya çıktı. Ciddi söylüyorum. Gönül istedi bir göz, Allah verdi iki göz derler ya. Harbi öyle oldu yani gençler. Şimdi şu istila eldiven kasasını da açalım. Cumali Koçovalı. <laughs> Cumali Koçovalı'ya çıktı gençler, bilmiyorum. Cumali Koçovalı oynayan var mı? Parayla alıp oynayan var mı bilemiyorum ama. Güzel bir şey çıktı. Alansa Vargos'a çıktı eldiven. Burada kötü çıktı. Koleksiyoncu eldiven kasasını açalım bakalım. Robert'e çıktı. Şamil'e çıktı. Bir tane de tutturduk bak. Hiç değilse bir karakterin sınırsız eldiven aldık. Bakalım buradan Fırat'a bir, bir tane güzel bir bıçak çıkartabilirsek. Bıçağa bakalım. Aynen, buradan güzel bıçak çıkartabilirsek Fırat'a Allah derim yani. Bakalım ne çıkacak. iki yüz elli materyal çıkmaz. on yıldız. beş yüz materyal. yirmi beş bin X P. yirmi bin X P daha geldi. yirmi bin Z P. yirmi bin X P. Bilmiyorum, rekabet ödülleri bu aralar bana aşırı derecede zayıf geliyor gençler. Samimi söylüyorum, çok zayıf geliyor yani rekabet ödülleri.
Bir materyal. Kasa ya her sezon aynı ödülleri ısıtıp ısıtıp koyuyorlar resmen. Ya bundan ön, birkaç sezon önceki ödüller ciddi söylüyorum daha güzeldi. İşte Kral Deste, Mral Deste veriyordu oyun. elli bin Z P. on yıldız. iki yüz bin Z P çıkarttık. Kasalardan yana çok şansımız gülmedi yani. Sınırsız konusunda pek şansımız gülmedi ama inşallah şu destelerden yüzümüz güler. Oni garantili desteği açalım. A K kırk yedi on iki sayıcı yapma be. Hadi güzel bir desen geldi, sevindir bizi be. M dört Süper doksana geldi de Fırat kullanacağını sanmıyorum yani. Ben açık konuşayım. Pompalısına bakalım. Kesin vardır bu desen diyeceğim. Yokmuş. Ama kullanacağını da sanmıyorum. Onu size peşin peşin söyleyeyim. Hadi şuradan Avuga bir tane P O V desen gelsin. Deagle anahtarlık geldi. T R X'e de Cobra Reflex. Devam edelim açılışlara. M P T yetmiş altıya P O V süngü. Aga be şu bir tane desen olsa ne olurmuş ya. Valla Fırat'ın hesabında ödülleri açtık gençler. Fırat'ın hesabında ödülleri açtık. İsterseniz bir başka hesabımıza geçelim. Videomuza da devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi takipçim Kerim'in hesabına girdik. Ee, gördüğünüz gibi o da hesabına giriş yapmamış. O da usta bitirmiş. Efsane ödülü açtık. Usta hesap ödülü açtık. Daha gireceğimiz üç hesap daha var gençler. Bakalım neler neler gelecek Kerim kardeşimize. Bu arada işten yorgun argın geliyorum gençler. Sezon kasası, eldiven kasası geç babacım. Şu takma at değiştiricisini vermesen olmaz ve usta rekabet spreyi. Hayırlı uğurlu olsun. Ben şu sprey için yani nasıl anlatayım? Rekabet kasmam yani. dört adet istila kasası. yirmi beş bin X P. Açalım gençler. iki yüz elli materyal. on bin Z P. beş yüz materyal. Koleksiyoner kasasını açalım. on bin X P. on bin X P daha geldi. yirmi bin. iki yüz materyal. beş yüz materyal. Kerim, senin hesapta şanssız bir açılım oldu. Ya da bu kasalarda bir sıkıntı var gençler. Bu kasalarda bir sıkıntı var. Bakalım karakterlerinde ne sınırsız varmış. Elena. Elena'ya bir eldiven çıkarsak şu kasadan kârdır. Azat Kara geldi. Hadi Elena gel. Dememe kalmadı bak, ikinci oldu. İkinci oldu, Elena'ya geldi bak. Şanslı açılım oldu. Hiç değilse eldiven kasalarının da şanslı açılım oldu yani. Karakterler. Özelleştir diyelim. Bak mavi istila eldiveni güzel durmuş. Hayırlı uğurlu olsun. Kasalar diyelim şimdi. Bir adet Oni, des Oni garantili deste. Hadi güzel bir desen çık. Groza'ya Oni refleks. Güzel. Bilmiyorum kullanılır mı bilmiyorum da. Groza'ya Oni refleks çıkarttık yani.
F N F'lı P O V yeşil lazer. Vallahi bilmiyorum gençler, bu sefer ödüller bir tuhaftı yani. İsterseniz diğer hesabımıza geçip videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi ise kendi hesabıma girdim. Ee, ana hesabıma girdim. Ana hesabımdaki ödülleri toparlayacağım. Demin kayıt programında bir sıkıntı oldu. Eğer bir sahne atladıysam kusura bakmayın gençler. Kayıt programında bir sıkıntı oldu. O yüzden burayı kesmek zorunda kaldım. Kendi hesabımdaki bakayım ödülleri bir toparlayalım. Ben dediğim gibi elit bitiriyorum. Ben her sezonu elit bitirdiğim için elite fazla bir şey vereceğini sanmıyorum ben. Elite fazla bir şey vereceğini sanmıyorum. Bir açalım bakalım ne gelecek bana. Elit Sonbahar Rekabet Ödülü. üç adet yıkım kasası. Açalım bir. Pardon gençler. yüz materyal. on bin zula parası. beş yüz materyal. Gençler ben telefon çaldı, hemen geliyorum, kusura bakmayın. Gençler demin telefon çaldı. Çok özür dilerim. Video, video dışında olmayacak. Video içinde olmayacak bir şey oldu. Devam edelim açışlara. yedi yıldız geldi. Güzel yıldız gelsin. beş bin Z P. yirmi beş bin X P. Bakalım bundan ne gelecek? on garantili deste. Benim zaten biliyorsunuz full hesap elit sprey ile doldu artık. Alıştık. on on desteği açalım bakalım. on desteden ne gelecek? Bir merak içerisindeyim. B N F'lı alev gizleyici. Başka da bir şey gelmez yani gençler. Ben bilmiyorum da bu, bu sezonki ödüller cidden kötü. Her sezon gün geçtikçe ödüller kötüleşiyor gençler. Harbi söylüyorum, kötüleşiyor. İsterseniz ee, öteki hesabımıza geçelim. Ardından sonra hesabımıza gelip videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, şimdi Ufuk'un hesabına girdik. Ufuk da bu sezon ustayı bitirmiş arkadaşlar. Girmemiş, ödüllerini de toplamamış. Güvenip de hesabını verdiği için Ufuk'a da teşekkür ederim. Bakalım Ufuk sana ne çıkartacağız, ben onu çok merak ediyorum. Sana ne çıkartacağız, ben onu çok merak ediyorum. İslah kasasıyla koleksiyoner. Destelerden de çıkartacağız. Benim şu anda olayım deste yani. Oni garantili deste, Pov garantili deste. Başka bakalım. Bir de aynen usta spreyi. Şimdi eldiven kasamızı unutmuşuz bu arada. Birer tane veriyor. Sen de bakalım ne karakter sınırsız var. Hangi karakteri istesek. O bak, el patron sınırsızmış. Bundan bir tane el patrona çıkabilir bak. Haydi bir tane el patron. Eşref dayı. El patron gelsin. Gene Eşref dayı. Gelmedi bak. Bu sefer şansımız gülmedi. Şu istila kasasını açalım. yirmi bin X P.
Hadi bakalım. yirmi bin daha geldi. on bin Z P. Koleksiyonerleri, koleksiyonerleri açalım. yirmi bin Z P. on bin Z P. yirmi bin Z P daha geldi. yirmi bin X P. Vallahi Ufuk senin biraz şanssız oldu açılışın ya. Kusura bakma birader. Vallahi biraz şanssız oldu. Şimdi on garantili desteği açalım. Hadi bari desen gelsin. Yüzümüz gülsün diyecektim. P doksan alev değiştirici olmadı. Olmadı olmadı. Oni'den ne gelecek? Bak desen istedik tuttu ama M dört Süper doksan olmadı ya. M dört Süper doksan olmadı gençler. Bakalım bir. Onda da zaten bitmiş. M dört Süper doksanda da desen yokmuş bu arada. Bu biraz iyi oldu gibi sanki. Bak M dört Süper doksanda desen yokmuş. Ufuk yan çok doldurmuşum be babacım ya. Heh. Bir saniye. Böyle kullansan daha güzel. Neyse arkadaşlar şimdi son hesabımıza geçelim. Ardından da videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar son hesabımızda benim ikinci hesabım olacak. Maalesef ki bu, bu sezon fazla hesaba giriş yapamadık. O yüzden kusura bakmayın. Bu hesaba zaten güzel bir şey çıkacağını beklemiyorum. Bak açık açık söyleyeyim. Bu hesaba güzel bir şey çıkacağını beklemiyorum. Bu arada T D M rekabet ödül e, T D M rekabet demişim. T D M şeyi konuşamadım. T D M rank ödülleri de gelebilirmiş arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. İlerleyen sezonlarda T D M rank ödülleri de gelecek. O yüzden bol bol T D M kasmaya devam biz. D K'mıza bakalım. Bir şey yokmuş. Kasalar. Bir gün gaza gelip şu kasaları var ya hepsini açacağım. Ciddi söylüyorum hepsini açacağım. beş bin Z P. dokuz yıldız. on bin Z P. üç adet istila eldiven kasası. Buradan ne gelebilir? Şahram'a gelebilir. Rosa'ya gelebilir. Ivan'a gelebilir. Hadi bakalım. Robert. Geç babacığım. Larry. El Patron. Bu hesapta El Patron sınırsız değildi ya. Yazık oldu vallahi. on beş yıldız güzel. Hiç değilse güzel bir yıldız attı yani şu kasa sonunda. yüz materyal. Bakalım Zula Pass'ta görevlerimizi bitirmiş miyiz? Zula Pass'ı neredeyse bitirmişiz yani. İlerleyen zamanlarda Zula Pass'ı yarılayabilirim de belki. Şimdi şu desteğimizi açalım bakalım neye çıkacak desenimiz. Desen çıkmadı, susturucu çıktı zaten. Her zaman klasik e, bizi şaşırtmaz rekabet ödülleri. Hatta şöyle bir girip bakalım rekabet sezonuna.
Rastgele diyelim. Aynen, ranklar sıfırlanmış da. Bilmiyorum da şu ödülleri değiştirmeleri lazım. Takma at değiştirici bir ton doldu yani hesapta. Ciddi söylüyorum, takma at değiştirici bir ton doldu hesapta. Bari şu ödülleri değiştirsinler yani. Bilmiyorum da çok sıkıldım. T D M sezonu da eklemiş. T D M sezonunda ne var? T D M sezonu da aynı yani. Kopyala yapıştır şekli olmuş. T D M sezonunda kopyala yapıştır şeklinde olmuş. Zaten T D M ödülleri bence size açık açık söyleyeyim mi gençler? Basit olacak. Benden söylemesi basit olacak. Ben buradan Zula'ya da e, bir çağrıda yapmak istiyorum. Çağrıda bulunmak istiyorum. Şu rekabet ödüllerini lütfen daha güzel yapın. Ya o kadar oyuncu kasıyor, şey yapıyor rekabet için sabah akşam oyunda oyun oynuyor. Bari şu elit hiç değilse usta ve elit şeylerin rütbelerini, ödüllerini güzel yapın. Millet zar zor ustaya kasıyor. Bari onların ödüllerini güzel yapın. Valla benim söyleyeceğim bu kadar gençler. Dediğim gibi. Ee, rekabet ödülleri hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.